Alışveriş yapmanın farklı yolları var. Ama bir yol var ki hepsinden kolay, hepsinden pratik. Migros Sanal Market. Kolay dediysek gerçekten kolay. Bakın nasıl kullanılıyor. Önce size bir hesap açalım. Bunun için ister bilgisayarınızdan sanalmarket.com.tr adresine bağlanabilir, ister akıllı telefonunuza ya da tabletinize Migros Sanal Market uygulamasını indirebilirsiniz. İsim, soyisim, iletişim ve adres bilgilerinizi girdikten sonra artık siz bir Migros Sanal Market üyesisiniz. Bu arada girdiğiniz bilgiler yalnızca sizinle bizim aramızda kalır. Siparişinizi adresinize getirecek görevli dışında hiç kimseyle paylaşılmaz. Üyelik işlemi tamamlandı. Şu andan itibaren Migros'tan yapabileceğiniz tüm alışverişi Migros Sanal Market'ten de yapabilirsiniz. Tek dokunuşla reyonlar arasında gezmek, dilediğiniz üründen arzu ettiğiniz miktarda sepetinize eklemek ya da istediğiniz ürünü doğrudan yazarak bulma şansı artık parmaklarınızın ucunda. Migros'taki Money Club indirimleri, kampanyaları, sarı etiketli ürünler ne olacak derseniz onlar da var. Aynı şekilde yararlanabilirsiniz. Eklediğiniz ürünleri sepetinizde görebilir, isterseniz bazı ürünleri çıkarabilir ya da miktarlarını değiştirebilirsiniz. Dilerseniz sepetinizdeki ürünler için alternatif ürünler belirleyebilir ya da alternatif seçimini bize bırakabilirsiniz. Alışverişiniz tamamsa teslimat saatinizi seçelim. Böylece siparişiniz sizin seçtiğiniz saat aralığında evinize, işinize ya da belirttiğiniz başka bir adrese gelir. Siz siparişinizi verdiniz. Şimdi sıra bizde. Peki biz ne yapıyoruz? Verdiğiniz sipariş her ne olursa olsun en iyisini sizin kadar iyi seçiyoruz. Hatta aradığınız ürünün olmama ihtimaline karşı size alternatif ürün soruyor ya da telefonla arayıp önceden bu konuda sizi bilgilendiriyoruz. Alternatifi sizin yerinize seçmemizi isterseniz de yine en az sizin kadar özenle seçiyoruz. Her şeyi özenle paketliyor, özel Migros sanal market araçlarıyla kapınıza kadar getiriyoruz. Beğenmediğiniz herhangi bir şey olursa ki böyle bir duruma pek ihtimal vermiyoruz, hemen kapıda iade edebiliyorsunuz. Migros Sanal Market. İsteyin getirelim.